Şu anda Ulucanlar Cezaevi'nin taş duvarlarının arasındayız. Bu taş duvarlara ne insan hikayeleri sinmiştir, ne acı hatıralar burada yaşanmıştır. Geçmişte özellikle temel insan haklarının eksikliğinin alabildiğine yaşandığı o yıllarda tecrübeli hocalarımız burada. Onlar o günleri yaşadılar. Biz de okuyarak ve özellikle 90'lı yıllarda öğrencilik yıllarımızda da o eksikliği alabildiğine yaşamıştık. Ulucanlar Cezaevi, Sinop Cezaevi, Diyarbakır Cezaevi, o acı hatıraların yaşandığı cezaevleri bugün birer kültür merkezi, birer eğitim merkezi, birer bilim merkezi. Bu cezaevlerinin yerine yenileri, insan haklarına uygun, insan onuruna uygun cezaevleri inşa edilerek bu konuda çok büyük bir gelişim ve dönüşüm yaşadı ülkemiz.